Tam geçen sene Ekim'de gönlüme düştüğüm için bir sene olacak işte.
Ben yanıyor alev alev, yor kaderim tükenmez gözyaşlarım.
Tam bir senedir seviyorum seni. Öyle böyle değil ama gerçekten seviyorum. Hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım.
Ben yanıyor alev alev,
Ben seni uzaktan uzağa seviyordum öyle. Sen girdin hayatıma, sokuldun birden, mesaj attın.
tükenmez gözyaşlarım.
Her şeyi alt üst ettin, beni bitirdin, mahvettin.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Sonra
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
tabii bir şeyler yaşadık. Böyle ya da böyle, iyi veya kötü. Senin için bir hiçti ama benim için ömre bedeldi.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Bilmiyorsun, anlamıyorsun beni. Belki acıyorsun, bilmiyorum, olabilir.
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Ama olmuyor işte. Unut diyorlar bana mesela, nefes alma der gibi. Keşke nefes alma deseler. İnanın daha kolay.
Bırak beni yalnız kaderim,
Ne bileyim, bazen o kadar bunalıyorum ki ölmek istiyorum.
onsuz bu hayatta köleyim.
Ya hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım. Ya babamı sever gibi sevdim seni.
Söyle beni göz bebeğim,
Bir şey bekledim mi senden? Yok. Bir kötülük yaptım mı? Yemin ederim ki yapmadım.
ağlamam yemin ederim.
Söz vermiştin bana. Ne bileyim demiştin hani çocuğumuzun adını Kuzey'e koyalım.
Bırak beni yalnız kaderim,
Sonra bir şarkımız vardı işte, uzanamam ben sana bu acıtır canımı diye.
onsuz bu hayatta köleyim.
Buluşuyorduk. Güzeldi her şey.
Söyle beni göz bebeğim,
Sonra ne dedin? Hiç sevmedim dedin, olmadı dedin. Yıktın beni, bitirdin.
ağlamam yemin ederim.
Ben sana hiç oyun da oynamadım bak. Farklıydı ne bileyim. Bugün mesela sen okuldasın. Ben yokum.
Duvarlarda ıssız bakışlarım, susmuyor.
Ne kadar canım yanıyor bilmiyorsun tabii. Her gece nasıl ağladığımı da bilmiyorsun.
Sensiz haykırışlarım, durmuyor duvarlarda ıssız bakışlarım, susmuyor elimde sensiz haykırışlarım, kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Ki ben senin karşında da ağladım. Çok kere hıçkıra hıçkıra ama hiçbirini bilmiyorsun sen. Nasıl canımın yandığını bilmiyorsun. Sen çok bencilsin. Bir tek kendini düşünüyorsun. Belki de ben senin kaderini bilmiyorsun ki. Bir şans versen, sevmeyi denesen.
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Ne bileyim, değerim yani, buna değerim. Belki güzel değilim, belki ne bileyim ama buna değerim yani. Belki de annenden sonra seni en çok seven insanım ben.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım.
Kötülüğünü de istemiyorum. Şu an ihtiyacım var desen umurumda olmaz, gelirim ya.
Geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Seninle her şeyi yaparım. Ama hiç içmem dediğim şey bok gibi tadı var bak, iğrenç.
Bırak beni yalnız kaderim,
Ama içtim işte bak, bitti.
onsuz bu hayatta köleyim.
Bitti. Sigara. İçmezdim. Nefesim yetmiyor onu içmeye ama içiyorum işte.
Söyle beni göz bebeğim,
Niye? Unutmak için. Hatırlıyor musun? Demiştim sana bir gün ki bir gün içeceğim unutmak için, her şeyi anlatmak için.
ağlamam yemin ederim.
İçimde o kadar şeyler var ki. İçtim işte. Sen de bir tane içince sarhoş olamazsın demiştin.
Bırak beni yalnız kaderim,
Olmuyor, evet, sarhoş olmuyorum.
Onsuz bu hayatta
Olamam da zaten. İçince unutulur mu? İnsan çok sevdiğini, en sevdiğini unutur mu?
ellerini gözlerimi
Unutmaz ki. Ben bir an bile çıkmıyorsun ki aklımdan.
ağlamam yemin,
Bilmiyorsun. Olmuyor Furkan. Unutamıyorum ki ben seni. Bilmiyorsun.
ağlamam yemin ederim.
Ben de bittim. Bu da bitti.
Evet, şimdi videoyu ben de sizler gibi böyle izledim. Böyle dona kaldım. Şimdi ben bu hanım ablaya bir şey soracağım. Senin amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun ya da? Türk kızına yakışır hareket mi bu sence? Türk kızı bu kadar düşük mü ya da ezik mi? Müslümansın, Türk kızısın. Baban belki de seninle gurur duyuyor. Sen kalkmış bir tane lavuk için bilmem bir şeyler yaşamışsın, bir şeyler etmişsin, o senin hatan. Kalkıp bunu bir de arka plana böyle bir fon müzik eşliğinde ajitasyon olsun diye bir şeyler yapmışsın. Bence hiç yakıştıramadım. Ben askerim. 11 aydır Türkiye Cumhuriyeti Devletimize hizmet ediyorum. Sen rahat uyu diye, sen rahat sevgilinle gez dolaş bir şeyler yaşa diye, sen rahatça alkolü biranı eline al iç, ondan sonra kalk böyle insanlara video yap diye mi ben nöbet tutuyorum? Bunun için mi ben geceleri 6 saat uykusuz kalıyorum? Yazıklar olsun size ya. Bu mu bizim Türk gençliği? Bu mu Türk kızı? Önceden kızlar böyle yüzünü gösteremezdi, utanırlardı ya. Ar perdesi diye bir şey kalmadı ki, baksana be. Kalkıp bir de böyle video yapıyor, ağlıyor, bir şeyler yapıyor. Ya sen böyle yaptığın zaman erkek arkadaşın zaten senden uzaklaşır. Sen benim kız arkadaşım ya da sevgilim olsan ben bu videonun üzerine kalkar seni vururum yani. Binlerce insana kendini böyle afişe ediyorsun ya, yazıklar olsun sana. Bir de yok bira şişesini gösteriyor. Senin annene babana yazıklar olsun ki senin bu videonu görmüyor. Ya da o konuştuklarını dinleyip de yani senin ağzının payını vermiyor. Bence sen bir Türk kızı değilsin ha. Bir Türk kızına yakışmaz. Sen Osmanlı torunu değilsin. Ya da Nene Hatun torunu değilsin. Yazıklar olsun, ben hiçbir şey demiyorum ya. Bir Türk kızı bu kadar düşemez ya, acizlenemez. Seviyorsan, eğer ki yanlışlığını gördüysen, eğer ki sana bir yamuk yaptıysa sen beddua ne dersin, geçer gidersin. Herkes böyle video yaparsa ne olur bu Türkiye'nin hali? Türkiye'miz elden gidiyor ya. Suriye ile savaş çıkacak. Şemdinli'de her gün bir kardeşimiz şehit gidiyor. Sen kalkmış lavuğa bak hele ya. Almış eline bira şişesini. Yok sigaraya başladım. Yok hayatımın en büyük yanlışını yaptın. Sen hayatın en büyük yanlışını doğmakla yapmışsın kızım ya.
Bir de Emrah gibi kaşlarını böyle de çatıyor, bir şeyler söylüyor. Yazıklar olsun vallahi billahi ya. Senin için değil de yani bu tür insanlar için hani ben uykusuz kalıyorum ya. Hakkım haram olsun, zehir zıkkım olsun. Emin ol ki o üst bölgesindeki, Hakkari'deki, Şırnak'taki, bilmem üst bölgelerindeki askerler senin bu halini görse der ki lan bunlar için mi ben askerlik yapıyorum? Bunlar için mi ben uykusuz oluyorum? Ya da o şehit olan kardeşlerin senin için mi kanını veriyor? Yazıklar olsun be. Tüh, Allah belanı versin senin.